Merhaba arkadaşlar. Bu defa farklı bir video çek. iki bin on altıya giriş videosu oldu. İlk başta herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hemen şu kamerayı şuraya tutalım. İşte burada gelecek haftaya bir film çekeceğim. Onun oyuncuları. Merhaba. Ben başrol oyunu oynayacağım. Evet, al bana oyun oynayacağım. Ben ise onun annesi olacağım oyunda. Evet, İnşallah güzel geçer. Biz de kamerayı küçük götürelim. Evet. Ne yapıyorsun uzun kulak? Bir şey, tek başıma oturuyorum. Çok güzel. Evet, yeni yılın kutlu senin de. Bu arada arkadaşlar, yeni yıl ağacımıza ve hediyelerimize gerçekten de çok güzel. Şimdi kamerayı masaya götürelim. Evet, masada benim arkadaşlarım var. Ve lezzetli yemeklerimiz var. Bu en yakın arkadaş. Tüylü, o arkadaşını çok seviyor. Bu ise pamuk şekeri. Pamuk şekeri bir poz ver. Bu nasıl? Çok güzel pamuk şekeri. Şimdi kameralarımızı, vay canına, bizi çekmeden gitti. Merhaba. Merhabalar. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Evet, bugün çok şık gözüküyorsunuz. O kıyafet de nereden? Bunu Nikolaj'dan aldım. Nasıl olsa bir kuaför. Bana bunu verdi. Sizin kıyafetiniz nerede? Benim kıyafetim mi? Benim kıyafetim. Benim kıyafetim de Teresa'dan. İkisi de kuaförcü oldukları için. Her neyse, kameralarımızı müzikçiye götürüyoruz. Siz ne söylemek isteyeceksiniz? Ben de haftaya o oyunda oynayacağım. Evet, müzikleri ayarlıyorum. Gayet heyecanlısınız. Peki neden? Ben heyecanlı değilim. Sadece terliyorum. Biraz müzik ellerim oynuyor da. Bir dakika mola verdim. O peki. Hmm. Aa! Sizi görmemiş. Vay canına. Siz de sanırım karatedeki mavi kuşağınızı takmışsınız. Evet öyle. Bu kuşağı çok seviyorum. Bunu taktım. Yani yılbaşında güzel olması istiyorum. Herkesin yılbaşı kutlu. Peki onlar da senin yılbaşını kutluyor. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Her neyse. Vay canına, şurada Sugars var. Merhaba. Hemen onun yanına gideyim. Merhaba Sugars Hanım.
İşte arkadaşlar, burada da ünlüler. Merhabalar. Merhaba. İleride bir filmde oynamayı düşünüyor musun? Tabii ki de, tabii ki de oynayacağım. Ya bence de çok güzel bugün. Evet. Gerçekten mükemmel bir yıla giriyoruz. Vay canına, şuradaki yeşil fiyonkanımı unutmuşum. Yeşil fiyonkanım. iki bin on altıya girmekte siz ne düşünüyorsunuz? Ben mi? Ben pek şey düşünmüyorum ama iyi bir sene olacak. Ay olacağına eminim. Bence de. Şimdi yan tarafa geçelim modacıların yanına. Ağaçlarımızı göstermemiştik sizlere. Her neyse. Evet, çekiyorum. Oh, merhaba. Bugün çok şık olduk. Ee, damatlık giydim ve şapkamı. Ben de jimnastik elbisemi giydim. Böyle mükemmel. Vay canına, gerçekten müzik çok güzel. Hey, doğru. Tin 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 tin. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Ha, sesini açacağım. Aç. Görüşürüz. Herkes konuşuyor.